Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Biz bugün Batman'le bu kız saçı varmış gibi düşünün. Tamam mı? Bundan kız
Bak. Bu ikisi erkek.
erkek, bu kız sadece bu kız ve bu da Hulk erkek.
Ha.
Tamam, oyuna başlıyoruz. Tamam, görüyoruz. Dur tam hizasına.
Hadi tamam.
Tamam.
Gözüktü.
üç, iki, bir. Oyun başlasın.
Alsın.
Tamam.
Alo kanka. Bekle. Ne oldu?
Arkadaşlar bekle size duyacağım.
Ha, bekle, oyun daha başlamadı.
Tamam, oyuna devam ediyoruz. Islak. Tamam, boş verin. Hadi ben varım. Kim o?
Dur daha çalma.
Ha, çalmamış arkadaşlar.
Kanka.
Bulmadım.
Efendim kanka. Hı.
Hulk yeni bir arkadaş edindi demişsin.
Bu ülkeye bir arkadaş edinmiş.
Süper örümcek kız, süper, süper kız, Spidey kız demişsin.
Spiderman ismi. Tamam. Konuşma yani. Bundan sonra bunun ismi
Bunun ismi arkadaşlar Spidey kız. Hulki, Hulki, Hulk, Hulk, ismi Hulk.
ben bunu seç seçiyorum. Bunu e, Batmobile.
P kız. Spiderman. Yok, Spy kız.
E, Bat Bat erkek.
Spiderman.
Batman, e, Kaptan Amerika. Uçan Amerika.
Amerika olsun ismi, Amerika.
Bu ismi Amerika.
Tamam, oyuna başlıyoruz.
Ne yapıyoruz? Ama bu arada şey, onu yapar mısın, bunu yapar mısın yok.
Tamam.
Ha.
üç, iki, bir. Oyun başlasın.
Başlasın. Kanka. Efendim kanka.
Efendim?
Hulk yeni bir arkadaş edinmiş. He. Ziyarete gidelim mi diyecektim. Olur kanka, gidelim. Tamam. Tık tık tık.
Gelsene.
Tık tık tık. Tık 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 tık.
Kimsin sen?
Tık tık tık.
Kim o?
Biziz.
Tamam, çıkart.
Hulk kanka.
Engelliyim ama.
Kanka.
Ha.
Bu senin arkadaşın mı yoksa sevgilin mi?
Arkadaşım, en yakın arkadaşım.
Bu arada birazcık e, sesli konuş.
Aslında kuzenim. Tamam.
Çünkü şey yapmıyor, gelmiyor ses oraya.
Ses gelmez.
Evet.
En yakın kuzenim.
Ee, en kuzenin.
Ama ayağı yok maalesef. Duruyor duruyor.
E, biliyoruz zaten, görüyoruz. Doğruyu söyle lan, sevgilin mi yoksa kuzenin mi, doğruyu söyle.
Kuzenim dedim ya.
Bizi tanıştırabilir misin?
İsterse. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar tamam.
Hayır biz e, şöyle vuruyoruz.
Hayır, biz vuruyoruz.
Biz biz vuruyoruz.
Hayır arkadaşlar, özür dileriz, devam ediyoruz.
Tamam. Ee, tanıştırmayacağım mı?
Tanışmak isterse tanıştırırım. Tanışmak isterse. Olur da ayağımda dalga geçerler.
Dalga geçmeyiz biz. Biz iyi insanlarız. Kanka. Sen hiçbirisiyle dalga geçtin mi? Yok kanka, biz ben dalga geçmedim ben de. Ben de dalga geçmedim.
Tamam, benim ismim Spider Kız.
Benim ismim e, Batman. Bunun ismini, ismi senin bu Amerika.
Amerika. Duydum ismini.
Amerika.
İsmini Hulk'tan duydum Amerika'nın.
He, tamam.
Güzel ismi varmış da.
Evet.
Siz insan mısınız?
Biz bu süper kahraman evet, insan.
İnsansınız aslında, diş ağzınız var.
Evet, biz insanız.
Bizim de var da. Benim görünmüyor ama kostümden dolayı ben.
Evet. Mesela bizim
Kişiliğimi göstermem yasak, yoksa yasaklanırmışım.
ne?
Beni aslında Venom yönetiyor ama ben size zarar vermeyeceğim.
Ee, şimdi senin e, şey kanka Hulk bir şey söyleyeceğim.
Oh. Ha. Ne var?
Şimdi sen bu senin kuzenin mi?
Ha.
Kuzenin şimdi sen çok haklısın.
Hı.
Kuzensiniz.
Hı.
İyi geçiniyor musunuz?
Hem de nasıl, ben bebekliğimden beri onunla oyun oynuyorum. Ne diyorsun lan sen?
Doğru mu söylüyor?
Doğru. Hem bebeklikten beri, doğduğumuzdan beri yan yanayız.
Biz kaç, biz ne zaman arkadaş olmuştuk? Kanka.
Ben sizi bir yerden çıkartıyorum da.
Nereden çıkartıyorsunuz?
Siz bu Hulk'un minik cüce arkadaşları değil miydiniz? Beş doğduğumuzdan beri yan yana hep oyun oynardık.
Evet. Ee,
Ha şimdi tanıdım cüceler. Gelin bakayım, sarılayım size bir.
bize cüce deme.
Tamam. Ama kısasınız.
Bu boyumuz kısa olabilir.
Ama gücünüz felaket.
Evet. Gücümüz çok güçlü.
Bir şey diyeceğim, siyah olursam korkmayın.
He.
Çünkü zarar veriyorum ama kendinizi bir gidin kapıyı kilitleyin. Çünkü eh, aslında Venom beni yönetiyor ve içimde Venom'un gücü var. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama abimin de. Yani kuzenimin de.
He. Hala çekiyor mu?
Çekiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Arkadaşlar çekiyor. Tamam boş ver. He he.
Korkarsın, korkmayın, tamam mı?
Şimdi ha, bir şey olmaz zaten biz çok güçlü. Ee,
Saldırmayı denemeyin, yoksa gerçekte de etkilenirim bu olaydan.
he, tamam. Şimdi senin yapabildiğin hareketler var mı?
Evet.
Bak benim yapabildiğim hareketler. Kanka ilk önce ben göstereceğim, tamam mı? Tamam.
Kanka.
Oğlum kanka sen yapacak mısın? Ben birazdan yapacağım.
Onlar aa, olmuş.
Ha.
Hoppa.
Tamam, yapabilirim.
Ben çok ben çok yapıyorum ama.
Ben senden daha çok yapıyorum. Son olarak da bacağımı açıyorum. Durunca sen açamıyormuşsun galiba.
Sen böyle takla atabilir misin? Böyle. Böyle. Bir şey söyleyeceğim. Sen çok güçlü, çok hareket yapmayı biliyorsun da. Bunu yapmayı biliyor musun?
Yani o bebek oyuncağı, onun yüzünden zaten ayağımı kaybettim.
He.
Yani çok yaptığım için bir yere vurdum en son.
Boş yerde.
Senden daha çok yapıyorum aslında.
Sen ellerin üstünde durabilir misin?
Durabilirim de şu an kollarım aslında yerinden çıkıyor bakarsanız.
Bana bak bir de.
Çıkmasaydı.
Bana bak, ben çok uzun duruyorum.
Benim parçalarım çıkıyor. Kafamı çıkartayım mı sizin için?
Çıkartma.
Çıkarttım bile canım. E nasıl takacağım? Hadi yardım et.
Ben takarım.
Ver ben kafamı.
Dur ters <laughs>
Aa, kafamı taktıktan sonra of ayaklarım kaldı.
Bana baksana sen bir de.
Aslında benim ayağım kayboldu.
Nasıl?
Çıkmadı. Yani kesmediler.
Ayağın kayboldu.
Kayboldu. Kocaman evde kayboldu. Bir şey diyeceğim. Venom geliyor. İçimde onun hissi var.
Sen abartıyorsun yani.
Ona...
<laughs> Tamam ya, tamam.
Oo!
Tamam.
Oo! Arkadaşlar bu şu an siyah, tamam mı? Venom şu an. Oo! Oo!
Dur kanka, bir şey yapmayacağım mı lan? İzle burada. İzliyorum burada.
Kaçın! Venom oluyor. Çıkın.
Ben uzaktan tekme atmış bu. Uzaktan uzaktan. Ako çekil, ben uzaktan tekme atacağım.
Aklınızda hep bu varmış. Bir öpücükle her şey geçer demiş. Bir öpücükle her şey geçer dedi onunla. Ay.
İyi misin?
Ne oldu?
İstersen bir hastaneye gidelim.
Yedi dedi.
Ne oldu bana?
Yedi değil. Anladım. İyi misin?
Ne oldu bana? Aa, iyileştirici güç.
İkimiz de onu yapmışız.
Aa.
Ancak iyileşiyormuşum.
Şuramı tutun. Oradan Venom'u yok edebilirsiniz. İçimdeki Venom'u. Benim kesilmeye başladı. Ah, sonunda gitti. Ah.
İyi misin?
İyiyim. Böcek haline dönüştü. Biraz daha tut abi.
Tutuyorum. Tutuyorum. <laughs>
Tamam. Geçti. Sakla sakla.
Arkadaşlar video bitmiştir, bu kadar.